Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için birbirinden güzel videolar hazırladık. İki harika oyuncumuz İlhan Şen ve Burcu Özberk hayranları için onlar Aşk Mantık İntikam dizisinde Esra ve Ozan karakterlerine hayat veriyorlar. Biz onları birbirine yakıştırıyoruz ve sizler için onların en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.